Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Meeple'yi alacağız. Bu Meeple'yi pizza puanlarıyla aldım. Oyunda karakteri gözükmüyor ama nasıl olduysa ben de anlamadım. Alabiliyoruz. Daha 4 gün var gelmesine. Lakin biz oyunda olmayan bir karakteri alacağız şimdi. Evet, şimdi hazırsak alıyorum. Aldım. Satın alma onayı verdi, sprey verdi ve Meeple'yi verdi arkadaşlar. Evet, oyunda olmadığı halde aldığım bir karakter. Ha, şundan bakalım bir şey çıkacak mı? Yok, Ender. Teklifine falan gerek yok. Şimdi karakter gözükecek mi? Nerede lan karakter? Heh, burada. Evet, şuna biraz seviye basalım. 7 seviye olsa yeter herhalde. Çünkü daha bu da var. Buna da basacağım bir. Şuna sonra eski zar kuleleri oluşturur falan diyor. Şundan aldım. Bir denememiz yok mu? Var. Bir deneyelim. Bakalım Meeple nasıl bir karakter görelim. Evet, başlıyoruz. Meeple ile ilk oynayışım. Görüyordum ama pek bir şey yapamıyordum. İlk kez Meeple oynuyoruz. Atışları böyleymiş. Şimdi ben Frank'i kesebilir miyim acaba? 2200 vuruyor. Bu ne? Ne oldu? Ben anlamadım. Allah yavaş lan. Allah az da ulti atıyordu. Evet, ultisi biliyorsunuz bir kafesin içine atıyor. Dur bakayım olacak mı? Lan atamadı. Ya ben kafese girip çıkabiliyorum ama onlar girip çıkamıyor tabi. Evet, robot işgali varmış lan, yavaş lan. Şöyle bir kapattım. Evet, şimdi o çıkamıyor ama ben Aa yok. Oğlum bu nasıl karakter? Ben böyle izlemiyordum bunu. Neyse, maçı kazandık da. Bu karakter böyle değildi sen. Bunun yıldız gücü mü öyle acaba? Yıldız gücüyle ilgili bir şey mi? Yok. Nedir? Allah Allah. Tamam, biraz daha oynayalım. Bir tam karakteri anlayayım. Bakalım ne olacak.
<clears throat> Evet, abone olup bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir 10 like yeter bize. 10 like olursa sevinirim. Bakalım şimdi. <clears throat> Kostüm alma videoları falan da yaparız ama öleceğim lan. Ya arkadaş durduk yere ayıyı saldı başıma. Kral şu ayıyı alsana ya. Çok. Oğlum atışları çok geç oluyor la bunun. Anlamadım mı? Ultisi ne iş yapıyor bunun? Ya ayıcım. Gider misin? <clears throat> Engellerin içinden mi geçebiliyoruz ya da? Öyle bir şey vardı sanki ya. Dur bir dakika, ben şu karakterin bir özelliklerine bakayım. Karakteri bilmeden oynuyoruz. Bakalım. <clears throat> Bilsem biraz araştırırdım ama oyunda gözükmüyor. Nasıl bir karakterse. Evet. Meeple ile bakalım şimdi, dur. Geliyorum. Lan interneti kötüydü herhalde botçu. Botlarla oynuyoruz tabii. Daha şey olduğumuz için. Hadi bakalım. <clears throat> Kral o yükleri bana vereceğim. Keşke başta verseydin. Şimdi ultiyi anladığım kadarıyla şöyle. Engellerden geçebiliyoruz. Yok. Yine o değil. Oğlum bu ne ya? Bu ne işe yarıyor ulti ya? Ultiyi anlamadan öleceğiz ya. Benim bildiğim kafesin içine hapsediyordu. Lan. Tamam, buradan da aldık. Bence biraz basit oldu ya bu video. Basit olmasın diye o zaman bir savaş topu 2'ye 2 girelim. Belki böyle daha iyi şey yaparız. Video kısa çok olmasın diye şey yapıyorum, oynuyorum ama karakterin tam şeylerini çözemedim. Kral oynayacağım mı? Helal be. Beleşe gol attık işte.
Kral ben bir şey yapmadım, beni bırak. Nereden doğacaksın? Sağdan mı soldan mı? Gol ki. Bu daha kısa sürdü. Bari şunları bitirseydik ya. Şunlara bir girelim. Pizza önemli tabii ki, biliyorsunuzdur. Pizzayla aldım. Siz de alabilirsiniz. Bir dakika. Ha tamam. Geldim. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir başlayalım. Beyler bu kupaları sanki biraz aşağı bırakmışlar. Eskiden zor oluyordu ya bunlar. Şimdi basitler ya. La hiç adam bile öldüremedik. Bu nedir ya? Çok kısa sürüyor. Çok kısa sürmese bir maç daha kazanalım madem 30 pizzayı alalım. Madem bu kadar oynadık. Bundan sonra da bitirelim. Neredeler? Evet. Frank'le Janet ikilisi. Bakalım. Frank sıkma kardeşiz. Ne kardeş lan, öl. <laughs> Evet, karakter yani çok zor bir karakter değil. Alışırsın. Yavaştan. La. Şu ultiyi bir çözemeden bitirdik ya maçı. Ben daha bir şey demiyorum ya. <clears throat> At Nuna da maç bitsin, hadi at. Ne yapıyorsun Nuna? Frank ulti atma. Evet. Videomuzun sonuna doğru gelirken <clears throat> almadığım şeyler vardı. Hazır onları da alayım. 30 pizza da aldık. Evet, bunlardan aha gizemli. Ve Cordelius'a sprey. Aha iki gizemli. Ve güç puanı. Evet, alacağımız bu kadardı. Pek bir şey anlamadım ama yine de güzel bir karakterdi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.